Sayın Başbakan Yardımcım, saygıdeğer valim, çok değerli milletvekilim, değerli il başkanımız, emniyet müdürümüz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu toprakları İslam'la taçlandıran ashab-ı kiramdan ve bu bölgeye ismini veren Miktat bin Esved'i rahmet ve minnetle bir kez daha anıyoruz. Onun ismini de buraya vermekten duyduğumuz mutluluğu özellikle belirtmek istiyorum. Kara Ziyaret biliyorsunuz onun misafir olduğu makam. Biz de buraya hem Kara Ziyaret hem Miktat bin Esved ismini verdik bu tesise. Saygıdeğer hemşerlerim, tabii büyük mutluluk içindeyiz. Verdiğimiz sözleri bir bir yerine getirmeye başladık. Burası bizim için çok önemli. İnşallah bu tesis bu bölgenin muhtevasına, havasına, maneviyatına çok önemli hizmetlerde bulunacak. Hem taziye ev, evi, hem aile danışma merkezi, kütüphane başta olmak üzere bu sosyal tesisimizde bölgemiz insanına çok önemli hizmetler verilecek. Bu sadece tek başına bir hizmet değil. Bu birçok hizmetin gelmesine de buraya, sosyal anlamdaki hizmetlerin gelmesine de vesile olacak. Bu mahallemize çok önemli yatırımlar yaptık. Dulkadiroğlu Belediye'mizle beraber bu bölgede ana arterleri, ana caddeleri, üç tane ana caddemiz var. Biz oraları Dulkadiroğlu Belediye'miz ara sokakları parke yaptı, biz asfalt yaptık. İçme suyla ilgili problemler vardı, onları çözdük. Mahallemize bir halı saha kazandırdık. Tabii bunlar yeter mi? Bunlar yetmez. İnşallah bu bölgeye hizmetlerimiz devam edecek. Tabii buradan bir müjde vermek istiyorum. Hemen yanımızda bulunan Kapıçam Doğal Parkı belediyemize geçmiş bulunmakta. Yaklaşık altı yüz dönüm alanda inşallah sizlerin daha rahat nefes alacağı tesisler kuracağız. Hemen yanı başınızda yürüyüş mesafesinde gidip gelebileceğiniz, güzel vakit geçireceğiniz alanlar oluşturacağız inşallah. Kahramanmaraş genelinde de hizmetlerimiz devam etmekte. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Saygıdeğer konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, biliyorsunuz on altı Nisan çok önemli bir tarih. Türkiye'nin geleceği açısından Çok önemli bir dönüm noktası. O günkü tercihiniz çok önemli gelecek açısından. Güçlü Türkiye'nin inşallah o gün sonsuza kadar, kıyamete kadar, sonuna kadar kapılarını açacağız hep beraberce. Bakın bugün çok iddialıyız belediye olarak. Bunun arkasında güçlü bir hükümetin olması, güçlü bir cumhurbaşkanlığı olmasından kaynaklanmakta. Geleceğe hedefler koyuyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir olarak çok büyük bütçeler yapıyoruz. Burada arkamızda güçlü bir hükümetin olması, Türkiye'mizde istikrarın olması, adeta finans planlamasıyla geleceğe satın alıyoruz. Gelecekte yapılacak hizmetleri de daha öne alıyoruz. Yaptığımız finans planlaması da bu istikrarın bize vermiş olduğu bir meyve. Saygıdeğer konuklar, saygıdeğer hemşehrilerim, bunun için on altı Nisan'da sürekli istikrar için, istikrarın kesintiye uğramaması için, yeniden o eski günlere, koalisyon günlerine dönülmemesi için geç, geleceğe güçlü bir evet demeye hep beraber var mıyız? Bakın yedi Haziran'da yedi Haziran'da Türkiye'miz çok önemli bir felaketten döndü. Allah korusun, az daha Türkiye'yi yakmaya çalışanlarla birileri hükümet kuracaktı. Görev alsalardı Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'la hükümet kuracaktı. Eğer o hükümeti kursalardı bugünkü Türkiye'deki terörle mücadele olur muydu? Olmazdı. Onun için geleceğe hep beraberce güçlü bir evet on altı Nisan'da inşallah dünyayı haykıralım. Bu duygu düşüncelerle hepinizi saygıyla, hürmetle selam.
Başbakan Yardımcımız Sayın Veysi Kaynak, Milletvekilimiz, AK Parti İl Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, Emniyet Müdürümüz, Kaymakamımız hep bir olarak şu anda bu güzel tesisin kordelesini kesecekler. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.